İkinci konu hayvan hakları, mımsı hayvan bir şeyleri. Bence bazen yapılan vicdan mastürbasyonları, bazen değil her zaman yapılan vicdan mastürbasyonu çok üzücü. İnsanların şey, ya sosyal medyada görmüşsündür Emre. Bence bu, bu arada Emre'nin, ilerideki Emre'nin de fikri değişmeyecek bu konuda. Öyle düşünüyorum. Neden bahsediyorum? İşte sosyal medyada yazıyorlar işte biz hayvanları hak etmiyoruz. Hayvanlar bizden daha iyi. Ee, ne bileyim işte böyle yani hayvanları çok üst bir yere koyup insanı kendini aşağı çeken ya da yani genel olarak hayvanı insanından daha değerli bulduğunu zanneden, ki büyük ihtimal bulmuyordur. Ama işte vicdan mastürbasyonu çünkü. Yani neyse. Ne demeye çalışıyorum? Şimdi bana göre insanlar hayvanlardan daha değerlidir ve daha önemlidir. Ben bunu deyince nedense hayvan düşmanı oluyorum. Ama olduğumu sanmıyorum. Ben çünkü insanım ve e, ben bir toplumdayım. Şöyle düşünüyorum. Bunu sen de test edebilirsin Emre. İşte atıyorum belki sosyal medya açacaksam insanlar siz de test edebilirsiniz. Denizde boğulan iki tane canlı var. Bir tanesi insan, bir tanesi atıyorum hayvan, köpek, kedi, zar tut bir şey. Sen ikisinden birini kurtarmak zorundasın. Kimi kurtarırsın?